Arkadaşlar bir sürü video çekiyorum. Şarkı söylüyorum sizlere. İnşallah sesimi beğeniyorsunuzdur. Bugün de yeni bir tane şarkımı söyleyeceğim. Neyse, size iyi dinlemeler. Sizleri seviyorum. İnşallah beğenirsiniz. Başlayalım mı? <clears throat> Sevdana gönül verdim, düşürdü beni dillere. Aşkına yürek verdim, savurdu beni dillere. Ne senle ne de sensiz söz geçmiyor bu yüreğe. Yar beni, cano beni, sakla beni en derine. Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler yürek ağlar, yürek çeker özlemini. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Bu yürek daha sensiz, daha da sessiz geçiyor. Bu can bu dertlere daha da acı veriyor. Geleceksin diyerek gözler yolunu gözlüyor. Gelmediğin gün içi o Mehdi her gün ölüyor. Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam.